Bu video Avrupa Birliği'nin finansal desteğiyle üretilmiştir. Temel hak ve özgürlüklerini öğren, haklarına sahip çık. İnsan saygınlığı. İnsan saygınlığı ihlal edilemez. Herkes yaşam hakkına sahiptir. Kimse ölümle cezalandırılamaz, işkenceye veya insanlık dışı muameleye tabi tutulamaz. Özgürlükler. Herkesin aile hayatına, konutuna ve haberleşme özgürlüğüne saygı gösterilmelidir. Herkes ifade özgürlüğüne sahiptir. Medyanın özgürlüğü ve çoğulculuğu gözetilmelidir. Herkes eğitim hakkına ve mesleki eğitimle sürekli eğitime erişim hakkına sahiptir. Herkes koruyucu sağlık hizmeti alma ve tıbbi tedaviden yararlanma hakkına sahiptir. Eşitlik. Herkes yasa önünde eşittir. Kimse cinsiyet, ırk, etnik köken, dil, inanç, düşünce, yaş veya cinsel eğilime dayalı ayrımcılığa maruz bırakılamaz. Bireyler arasındaki eşitlik, istihdam, çalışma ve ücretleri kapsayacak şekilde her alanda sağlanmalıdır. Dayanışma. İşçiler, işverenler veya temsilci örgütleri kendi çıkarlarını korumak için toplu eylem yapma hakkına sahiptir. Her işçinin adil ve hakça çalışma koşullarına sahip olma hakkı vardır. Haksız işten çıkarmaya karşı korunmalıdır. Çocuk işçiliği yasaktır ve çalışan gençler için yaşlarına uygun çalışma koşulları sağlanmalıdır. Adalet. Herkes yargı yoluna başvurma ve adil yargılanma hakkına sahiptir. Suçlanan kişi suçluluğu ispat edilinceye kadar masum kabul edilir. Cezaların ağırlığı suçlarla orantılı olmalıdır. Hiç kimse aynı suçtan dolayı iki kez yargılanamaz. Birçok sivil toplum örgütü temel insan haklarının korunması ve gelişimi konularında savunuculuk faaliyetleri yürütmektedir. Siz de bu örgütlerle temasa geçerek haklarınız hakkında daha fazla bilgi ve yardım alabilirsiniz.